Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oynayacağımız oyun adı nasıl okunduğunu bilmiyorum. Suicide Guy diyeceğim. Deluxe Plus. Burada grafikleri ben düşürdüm biraz. Ama daha vallahi hiç girmedim. Orta diyeceğiz. Olmadı geri çekip şey yapacağız. SNC güzelleştir. Bunları falan kapattım. Bir dakika. Tamam, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, ilk defa sizlerle birlikte oyuna başlamak isterim. Ama ilk öncelikle ben şimdi rahat etmedi. Ben bunu düşük yapacağım. Bakın şu mükemmel oldu. İlk defa sizlerle birlikte oyuna başlayalım arkadaşlar. Oyun nasıl oynayacağız arkadaşlar? Ha, ben buradan seçeneklere basmışım. Evet, ilk defa sizinle birlikte oyunumuza başlayalım. Başlat dedik, bakalım ne olacak. Evet. Aşama Dombili. Adam içi. Ne oluyor buna? Oo. Burası neresi? Rüya mı görüyorum diyor. Bu ne? Oo. E ile tutuyoruz. Ah. Oo. Geğiriyor. Arkadaşlar bu ne? Evet. Amacım ne? Böyle amaçsız oyunlar çok saçma oluyor. Aa, yani şimdi aklıma geldi arkadaşlar, bildiğim kadarıyla bu oyunda biz ölmeye çalışıyoruz. Bu da kolay olacak. O yüzden ben direkt atlayacağım buradan. Bismillah. Biraz daha var. Aa, uyandı geri. Arkadaşlar bu arada bu adam alkolik. Ay, yavaş yavaş. Ne, ben de izliyorum. Of. Osurdu sanki. Öyle. Gitsin elinden. Hop. Gü. Hadi. Aa. Aa, burayı biliyorum. Ben galiba bunun bir videosunu izlemiştim. Ne oluyor? Anlamadım. Lan ESC. Warning. Aa! Biz şu an bir rüyadayız galiba. Benim anladığım kadarıyla. Evet. Buram yere dökülüyor. Evet, yiyebiliyor muyum? Of, yumruk attı. Hamburgeri dövüyor.
Oo hayvan. Uf. Hepsini yedim. Bu ne? Ayın en iyi elemanı benim. Ya burada şeyler bunları kırabiliyor muyum? Biz çıkalım. A. 1 diyor. A. Bir dakika. Anladığım kadarıyla buna gireceğim ben. Heh, tıkladık. Bakalım ne olacak. A. Şu an bir trende gitmeye çalışıyoruz ve ölmeye çalışacağız. Ben <laughs> ne yapacağız acaba? Arkadaşlar göbek mükemmel. Ne yapmam lazım? İndirdim. Aa. Kolay olacak. Lan! Arkadaşlar doğru bir şey mi yaptım? Aa, tren geliyor. Tren geliyor. Tren geliyor. Hoş geldin. Öldük. Aa, anladım mantığı. Şurada da büyük bir bira şişesi var. Burada hizmet dışı, tamam. Gitmeyelim. Burada testere. İkinci bölüm. Biraz sandalyemi indireyim. Lan ya seni sik. <laughs> Evet. Burada ne yapmam lazım? Bir şey yapamıyorum. Arkadaşlar elim shift'e girip dur. Aa. Ne yapacağım ben bunu? İttirebiliyor muyum? Aa, ittirdim. Aa, ben bunu istediğim yeri çekebiliyorum. Burada da bıraktım. Tamam. Aa. Aa, güzel. Bakalım ne olacak. Ya bir tornavida. Heh. Aa. Açtım mı? Anlamadım. Ha. Döndü. Bunu da döndürdük. Evet. Şimdi devam edelim yolumuza. Burada bize lan şuradan geçelim. Evet. Şurada W falan filan abi. Seni lan Q'ya basınca gözümüz kapanıyor. Bu nedir? Uf. Aa, anladım. Arkadaşlar bakın. Ama sonradan yandım. Anladım arkadaşlar. Biz bir şey yapacağız ki bu bizi burada öldürecek burada. Şuradan Bir şey deneyeceğim. Çok zor ya. Burada ne var? Aa. Aa, bunlar toplanıyor galiba. Şu yan tarafta ne var? Ben onu merak ettim şu an. Arka tarafı hiç gitmeyi denemedik bu arada. Ha. Zaten buradan geldim ben. Evet, ne yapacağım? Buraya mı tıklayacağım? Bir mantık var ama bir anlayamadım ya. Şu odaya bir girelim. Aa, arkadaşlar. Bir şey çözdüm. Acaba. Aa, tamam, fırlatabiliyoruz, güzel. Aa! Arkadaşlar mantığı anladım. Açtık şimdi bunu. Yanla bir işimiz olmadan şuradan abi olması gerektiği gibi bir çözdüm bilmiyorum ama bir şekilde geçtik bölümü. Evet, devam edelim. UFO mu lan bu? Neyse, tamam. Üçüncü bölüm. Ya biz. Evet. Bu ne? Dur, direkt bastım ya. Sen ne işe yarıyorsun? Elektroşok falan mı veriyor bu? Aa. Burada ne var? Hiç hayırlı gözükmüyor bu yolun sonu. Parkur bizim işimiz. Bizim işimizmiş. Allah'ım. Tırman şuraya. Evet. Atlasam ölür mü? Mantığı anlayamadım. Şunu ittirselim.
Şuradan şöyle bırakalım. Şöyle ittirmeye devam edelim. Sonra buradan çık. Bunları aşağı atacağız anladığım kadarıyla. Güzel. Aa, bunlar mıknatıslı oluyor. Lan ya bırak. Ve sonra bunu. Yukarı tekrar nasıl çıkacağım? Yoksa ben şu an mal mıyım? Oraya da çıktık. Başka çıkılacak bir yer yok. Bu makinenin ne iş? Anladım galiba ama yani mantığa göre söylüyorum. Bu bloklarla ne işe yarıyor? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim de. Bu buton ne işe yarıyor acaba? Acaba şu an burası açık mı? Sen bir gelsene şuraya. Buraya da şey olmuyor ki. Acaba bölümü yeniden başlat, seviye yeniden başlat diyelim. Çünkü ben mantık kavrayamadım şu an. Aa, acaba acil çıkış kapısı mı acaba? Işık mı kapandı? Şu an yoksa iyi şeyler olmuyor galiba. Burası neresi? Aa, toplayalım. Burada bir şey yok galiba. Hemen şu kapıya da hiç gitmedim. Ya ben şimdi oraya aşağı inersem ne yapacağımı bilmiyorum. Yani tamamen mantık. Ve bir türlü yani devam edelim tekrardan, şöyle bir deneyelim. Olmadı. Ben bunun çözümüne bakayım. Bir sonraki bölümde hallederiz. Ve ben buraya gidersem bir daha çıkamıyorum. Hayır! Aha, çalıştı. Bir şey oluyor. Aa, blokların amacını anladım. Çıkabilir miyim şuraya? Güzel. Şunu aşağı şey yapalım.
Uğraşmaya gerek var mı bilmiyorum ama galiba doğru bir şey yaptım. Ve evet, bunu da böyle getirirsem ben çıkarım, buradan çıkarım, buradan da zıplarım. Güzel. Kabloyu takip edelim ama tekrardan. Arkadaşlar güzel bir oyun ya. Evet. Burası açılmadı galiba. Evet. Ne oldu, ne oldu? Şimdi tuşa basarsam hızdan bir yere çarpıp öleceğim mi acaba? Hızlandık. Dön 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 dön. Güneşe çarpacağım. Dön abi, dön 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 dön. Dön birazcık şöyle. Dön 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 dön. Yeter. Bas. Güneşe gidiyorum. Arkadaşlar mantığım inşallah şey yapar. Anladığım kadarıyla ben buradan hızlı hızlı gidip. Evet, yaklaşıyoruz. Amık makinesi. Evet.
Warning, external temperature over 3000 degrees.
Yay! Boom. Bu bölümü de geçmiş bulunmaktayız. Tamam. Şu bölümü de yapıp bitirelim. Aa, bu ne? Tamam. Evet. Sen bir siktir git. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Bunun amacı ne acaba? Buraya girsek şuradan bu sandığı açabilir miyiz? Ne yaptığım da belli değil ki. Bilgisayar falan çalışıyor. Evet. Evet. Buraya bizim blok getirmemiz lazım. Aa, anladım. Evet. Geliyorsun değil mi?
Gel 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 gel. Hop yavaş, tamamdır. Yes. Şunu da alayım ben yanıma yine. Önde 3 lazım. Sen yine dur bir şurada. Evet, şuradan parkur, mükemmel parkur yeteneklerimi kullanarak çok güzel parkur yeteneklerim. Bununla bunun bir farkı yok galiba. Evet, sapan. Evet yani. Aa. Evet. Bir şey yaptım. Bırakalım. Buraya bıraksak olur mu? Olur. Ya bu sapan burada dursun, sandık da dursun. Biz devam edelim. Bu anahtarla galiba karşıdaki bir yeri mi açacağız? Aa, şu karşıdaki şeye mi dokunsak? Burası neresi? Bilmiyorum. Şöyle bir çıkalım. Şuraya ulaşmamız lazım. Lan burada kapı yok muydu? He, buradan çıkacağız. Buraya, şu gördüğümüz yere çıkacağız. Gelip sonra ne yapacağız bilmiyorum. Şuraya atlayacağız. Sen burayı açabilir misin? Şurada. Buranın amacı nedir? Niye böyle bir yer var? Ben onu anlayamadım. Bu anahtar benim illaki bir yerde işime yarayacak. Ama bu sandığın anahtarı olabilir lan. Nasıl düşünemedim ben bunu? Ya evet. Git bu ne? Bunu da alıp buraya koyacağız. Şuraya da ben geleceğim. Evet. Sen ne istiyorsun? Sen de 4 tane mi istiyorsun? Ne? Aradan geçsem.
Ne yapmam lazım benim şu an yani? Ateşlerden birini kendim yaksam olmuyor mu ya? Şimdi bir şekilde ilerleyeceğiz. Orayı da açtık ama devamı nasıl olacak? Ne bilmiyorum. Karşıda bir şey olmamış. Olduğu gibi duruyor bu. Bu bir şey yok. Şimdi sapanla bir getirip vursam mı ona? Arkadaşlar bu ne ya? Odun mu? Ben bir halletmeye çalışayım ya. Arkadaşlar daha tam geçmedim ama bakın burada böyle bir şey gördüm. Buna sapan atarsam %99 ihtimal olacak diye düşünüyorum. Sapan nerede bıraktım ben? Şurada. İnşallah yani mantık oyunu güzel aslında, strateji oyunu gibi ama yani saçma. Yes. Burası. Oo. Bunları alamıyoruz galiba ama. Para alamıyoruz. Neyse bunları toplamış oluyoruz yani en azından. Bir amacı var mı bunların? Bunları nasıl kullanıyoruz onu da bilmiyorum. Ama olsun abi, topluyoruz. Burada bir anahtarımız var. Açalım. Sana şuradan yallah demek istiyorum. Adamlar buraya bize taşla bırakmış. Evet, mükemmel parkur yeteneklerimizi kullan. Merdiven. <laughs> Lan lan. Böyle düşecekmiş gibi yapıyor ya. Hoppala. Hoppa. Ya adam taşı sırf güzel yani hızlı yapmayalım diye adam taşı buraya koymuş. Bunu koyalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Güzel. Evet. Hadi bakayım. Hadi bir. Baba yapar bu işi. Bismillah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Yay. Boom. Bunu aldığımda öleceğim ben. İstiyorum ben bunu.
Evet arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Diğer videoda şu bölüme geçeceğiz. 4 bölüm oynadık. Güzel bir video oldu. Garip bir oyun serimiz oldu. Şunları bir yiyelim hemen. Güzel bir oyun serisi oldu. Gerçekten. Garip bir oyundu. Güzel bir oyundu. Tabii ki devamı gelecek bir sonraki videoda. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.